Ürdün'de ziyaret ettiğimiz bir diğer yerde Salt şehrindeki Türk mezarlığı 1918 yılında oradaki savunma sırasında şehit olduk. 300 tane insanımızın şehidimizin 1973'te bir mağarada cesetlerinin keşfiyle açılmış bir şehitlik. Ve şehitlik daha sonra Türkiye Cumhuriyeti tarafından bu hale getirilmiş. Hızla şöyle bakalım kimler var. Sal Türk şehitliği. Adana, Adıyaman, Amasya, Ankara, Erzincan, Erzurum, Gaziantep, Isparta, İstanbul, Burdur, Bursa, Çanakkale, İzmir, Kastamonu, Kayseri, Kırklareli... Konya, Çanakkale bazı yerlerden çok fazla sayıda. Manisa'dan oldukça fazla sayıda şehit var. Muhtemelen bu bölgeye gönderilen askerler oradan gönderilmiş. Aydın, Bağdat, Balıkesir, Nevşehir, Sakarya, Sivas, Suriye, Suriye, Suriye. Suriye. Evet, ilginç Suriye'den de gelmiş. Tekirdağ, Tunceli, Uşak ve Zonguldak. Neredeyse Türkiye'nin tamamından gelmiş ama Manisa biraz ağırlıklı. Kütahya, Manisa, İzmir. Ege bölgesinin askerleri buraya gelmiş demek ki. Bursa'da var bir miktar. Çanakkale'de var. Evet. 2 Aralık 2009 tarihinde Abdullah Gül, Cumhurbaşkanı Abdullah Gül müzenin açılışını yapmış. Şöyle hızlıca müzeyi de beraberce bir gezelim. Sonra da ziyaretimizi birer Fatiha ile tamamlayalım. march and battle skills had. Soldiers were greatly frightened due to heavy rain on 30 water, and the end of March, but they managed to take the best position with a great effort. The enemy advanced through the SSR road around midday and attacked the Turkish positions from the front, trying to surround the Turkish forces. The German. Infantry, whose number steadily increased. After a while, a centrally long to the town exacerbated oh, the threat to the division headquarters Quarterstown and prevented the forward movement of the enemy cavalry regiment. When oh, any crew from the left flank began to assault, it became very difficult to defend the assault. It was also an enemy Я просто туган нормата белән системага барып, файлны ачамын. Бу менә нормата ачырды. Ул хатта. Мине согым нормата. Әй, менә стандарт. Birinci Dünya Savaşı'na o giden... O hedefleriyle Alman politik ve askeri hedefleri arasında o O Osmanlı İmparatorluğu, Boğazları ve Doğu Anadolu'yu elinde bulundurmak, Arap Yarımadası ve Süveyş kanalındaki kontrolü kuvvetlendirmek, İslam alemindeki liderliğini sürdürmek, İran, Azerbaycan ve Türkistan'daki Türkleri kendi önderliğinde birleştirmek suretiyle İmparatorluğa eski saygınlığını kazandırmak isterken, Alman İmparatorluğu da Osmanlılardan yararlanarak halkın çoğu Müslüman olan İngiliz sömürgelerini ayaklandırmak, Süreç kapalı kapatmak Süreç. Ile İngilizlerin Batı cephesini askerleriyle takviye etmesine engel olmak istemiştir. Ancak Osmanlı'da Almanların Avrupa'da kazanacakları zaferden yararlanarak hedeflerini elde edeceklerini, Almanlar ise Osmanlıların Doğu Anadolu ve Mısır'da girişecekleri askeri harekatın başarısından yararlanarak Avrupa'da zaferi daha kolay kazanacaklarını düşünmüştür. Uçakları altında 2 Ağustos 1914 tarihinde Türk-Alman İttifak Anlaşması imzalanmıştır. Balkan Savaşı'ndan 1. Dünya Savaşı'na kadar da tamamlanamamıştır. Ben etmeye çalışmışsa da mali yetersizliği nedeniyle çok önemli bazı silahların ancak bir kısmı satın alınmış fakat bunlarla da bilimlerin ihtiyacı sağlanmamıştır. Bu şartlar altında girilen Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti birçok cephede savaşmak zorunda kalmıştır. Çanakkale cephesinde ülkeli kuvvetlere karşı başarılı sağlanmış, Kafkas cephesinde Rus ilerlemesi durdurulamamış. Ancak Rusya'daki Bolçevik ihtilalinden dolayı Aralık 1917'de Rusya ile ateşkes imzalanmış ve bu cephedeki muharebeler sona erdi gerek Irak cephesinde ve gerekse Sina Filistin cephesinde kısmi başarılar elde edilmesine ve büyük mücadeleler verilmesine rağmen genel durum Osmanlı Devleti aleyhine geçiyor. Süveyş kanalı, Birinci Dünya Savaşı'nda Alman başkomutanlığının harekat planlarındaki önemli hedeflerinden birini oluşturmuştur. Almanlar kanalı ele geçirmek suretiyle İngiltere'nin Hindistan'la irtibatını kesmek ve böylece İngilizlerin Hindistan'dan getirecekleri askerlerle Avrupa tepesinde farklı etkilerine engel olmaya amaçlamıştır. Türkler ise Mısır'ı tekrar etkileri altına almak suretiyle İslam alemindeki saygınlıklarını arttırmak istemişlerdir. Ancak kanala tarif edilmek için yaklaşık 200 km genişliğindeki Sina çölünü aşmak gerekiyor. Bunun için de çok kuvvetli ve düzenli bir lojistik desteğe ihtiyaç var. Oysa lojistik desteği Türk ordusunun en zayıfıdır. Buna rağmen Türk Başkomutanlığı çok kuvvetli lojistik destek ve özel donanıma ihtiyaç duyulduğu halde Almanların baskısıyla böyle bir harekata girişmekten çekinmemiştir. Kanal seferleri zorlanmıyor. Türk ordusuna, ve Türk vatanı yararına değil, de, de, tarzı, destek aldı destekte söylüyor. Evet bize şehitliğin sizin tarafınızdan yapılan işlerini anlatır mısınız? Nedir buranın durumu? Hoş Maskenizi de indirin şöyle bir görelim yüzünüzü inşallah. Hoş geldi. <laughs> <laughs> e Türkiye'de asaltürk şehitlik ordunda. E benim adım Azan Ben mesleğim ben memur Saltürk Şehitlik yani. Bu e 25 sene çalışıyorum burada. Eee Şimdi yani uh, sal yani e, uh, temizlik, ziraat, e, uh, herasat hepsi şey uh, e, sal Türk'ü uh, bu istikbalda grup geldi. Bu ordunda uh, Türkiye'de uh, yani uh, Corona korona şimdi yani uh, ordunda üniversite geldi. Uh, Arapları uh, yani e, Suudi Arabistan, Katar, Bahri geldi ziyarete. Bu e, şimdi yani e, Türkiye grup az yani. Az yani. Şimdi, şimdi geliyorum geliyor. Ama korona <laughs> yani. Evet. Ama inşallah Mescid daha Mescid önce, daha önce çok geliyor muydu? İnşallah evet evet yani Suriye önce çok grup geldi. Çok geliyordu. Aa. Peki en fazla hangi ülke geliyor? Değil Şu an yani <laughs> buraya ziyarete kim çok geliyor? Handikleri hangi ülke? Yani mümkün yani biray yani 200 yüz iki insan geldi ziyaret nereden nereli gelenler memleket, uh, uh, Gelene, memleket. Uh, yani uh, karışık İngiliz uh, Alman Amerikan uh, hepsi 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 yani uh, İtalyan İspanyol uh, Hollanda Amerika'dan peki hepsi hepsi grup geldi şaltta Sadece Şehitlik ziyareti lazım. Şey, giriş, man no normal. No no normal, normal. No Hepsi Türkiye'de. Türk Nasıl, Türkiye'de. Türkiye'de. Türkiye'de yani sizin, sizin bu maaş Türkiye'de sizin maaşınız Türkiye veriyor Türkiye'de. Türkiye veriyor evet, evet. dolar euro evet, evet. yani <laughs> Türk iş, Türk iş, <laughs> Türk iş <gülüyor> şey. <gülüyor> teşekkür biraz, ederiz teşekkür, teşekkür ederiz biraz, biraz olay buranın şey o tarihin misin? biraz tarihini soralım <laughs> tarih, <laughs> 1994'te kaç? Başarılı. Iıı <laughs> ee, çalıştı. Peki, ben 25 <laughs> yılda çalışıyorum. Hayır hayır. Bir şey sormak istiyoruz. Burayla ilgili bilgi vermişsiniz. Hmm. Bu şehitlikle ilgili. Nasıl şehit olmuşlar? Ha yani savaşlar cepheler. Ha, yani savaşlar, cepheler. Be, bu yani. E, <laughs> e, Nerede savaş? Ne Uç cephe yani. Hı hı. E, bir cephe e, Balkan cephe. Oh. Eç Çelenkale cephe. Ordu'nun Filistin cephe. Bu cephe yani Uh, e, İngiliz, e, uh, New Zealand, Australia, İngiliz. Uh, mm -hmm. uh, uh, <coughs> uh, bu bir fırka, dördüncü fırka, Osmanlı, bir, bu, cephe yani. Bu 24 26 yani e, uh, iki gün. Yani uh, e, 300 askerler Türkiye'de. Bu sal tarafından. Hı mm hı. -hmm. sonra yani تبلما شهيد بو سنرا مغاردا نمازدا مغاردا يعني بانطوكوس طوكسان دورت بو اردن دا تمثيل اوقافا بو تركيا دا عسكر اتاشا اردن دا يعني تركيا ام بي سي عمان دا تمثيل دا o toplama kefen aynı cenaze namazı sonra kabir defni hmm. yani bu bu kabız temsil değil hakikabır yani burada mı şehit oluyorlar evet efendim peki namaz kılarken mi şehit oluyorlar evet evet evet. namazdayken mi şehit ediyorlar evet namaz namaz lazım. Yani savaşla diye ay namaz kılarken baskın yapılıyor şehit oluyorlar yani, çok, Ya türkire şey şey anlamadım anlamadı, namaz namaz kılarken mi şehit olmuş yok yok toplamışlar Namazları kılındı diyor. Sonraki şey yani töreni anlatıyor benim anladığım kadarıyla. Peki teşekkür ederiz. İran'da görmüştük. Sovyetler döneminde 100 kişi gece idam etmiş. Gece. Çoktan <laughs> <tamam>. mı <laughs>